Herkese merhabalar. İtiraflara geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Bazen kafamı toplamak ve dinlemek benim de hakkım. Merhabalar, bunu dinleyince ileri gittiğimi düşünenler olacaktır. Şimdiden söyleyeyim, siz de bana hak vereceksiniz. Nasıl bir ev ortamım var ki yeni bir ev almaya kadar iş diyenleriniz de olabilir. Bunları birilerine anlatmam gerekiyordu. Ev durumlarımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Evde oldukça çok kişiyiz şu sıralar. Eşimin annesi ve babası, eşim ve iki çocuğum birlikte yaşıyoruz. Son bir yıldır bu durumdayız. Eşimin ailesi pandemi durumlarından çok kısa bir süre önce bize geldiler. Daha sonrasında eşim ve ben ilk günlerinden beri evden çalıştığımız ve onlar açısından bir risk oluşturmadığımız için bir süre birlikte yaşamaya karar verdik. Kendileri normalde Türkiye'de yaşamıyor. Yılın bir iki ayı gelirler ve bizde kalırlar. Fakat bu sefer böyle olmadı. Geldiler ve bir yıldır birlikte yaşıyoruz. İlk başta bunun en fazla üç dört aylık bir durum olduğunu düşündüm. Herkes gibi. Açıkçası endişelerim vardı. Fakat hem onları sevdiğimden hem de eşimin hatırı olduğundan birlikte yaşama fikrine çok da soğuk bakmadım. Eşim de onlara kıyamadığı için bu fikri onlara sundu ve kabul ettiler. üç dört ay boyunca gerçekten söylediğim gibi her şey gayet güzel gitti. Sonra şöyle bir durum oluştu. Her gitmek istediklerinde eşim erteledi. Üstelik bunun için benim fikrimi bile almadı. İlkinde sesimi çıkarmadım ve bir ay daha kaldılar. Daha sonrasında bu konularda eşimle tartışmaya başladık. Bu durumdan huzursuz olduğumu nasıl anlamazlar aklım almıyor. Rahatsızlık veren insanlar olduklarını söyleyemem. Fakat herkesin kurulu düzeni var ve insan bir yerden sonra buna tepki verecek hale geliyor. Eşimle aramız bozulmaya başladı. Onların hasretini yıllardır çektiğini biliyorum. Fakat beni ve çocuklarımı da düşünmesi gerek diye düşünüyorum. Ev alma fikrine nasıl vardığımı anlamışsınızdır diye umuyorum. Uzun zamandır biriktirdiğimiz bir para vardı. Gerçekten bu paraya acımayıp ve hatta eşimin de gördüğünde olumsuz bir tepki vermeyeceğine inanıp tatlı bir ev aldım İzmir'de. Yazlık sayılabilir mi bilmiyorum ama oldukça tatlı. Bir apartmanda fakat yazlık havasında. Geçen hafta sonu kalmak için eşime kız arkadaşlarıma gittiğimi söyleyip oraya gittim. Kafamı dinlemek için. Evi her ne kadar beğeneceğine inansam da bu fikre ve yaptığıma nasıl bakacağınızı az çok tahmin edebiliyorum. O beni nasıl anlamadıysa benim de bunu yapabilmeye hakkım vardır o zaman mantığıyla ilerlemiş olabilirim. Fakat gerçekten en mantıklı fikir buymuş gibi geldi.
İkinci itiraf. Anne olmak istemiyorum derken pişman bir kadın oldum. Annelikle işim olmaz diyordum. Çocuklu bir ortamda sorular gelirse kendimi anne olmak istemeyen bir kadın olarak tanıtıyordum. Anne olmaya gerek yok. Her kadın anne olmak zorunda değil diyordum. Çocuğu olan arkadaşlarıma acıyordum. Bebek bezleriyle, biberonlarla uğraşıyorlardı. Çocuk yüzünden ilişkileri bozuluyordu. Çocukları biraz büyüyünce ikinci yaş sendromundan şikayet ediyorlardı. Okul seçmek için haftalarca dolaşıyorlardı. Onların bu hallerini görmekten sıkılıyordum. Çocuğu olunca uzaklaştığım arkadaşlarım bile oldu. Hayatlarında başka bir şey yokmuş gibi davranıyorlardı. Ben de annelikten iyice soğudum. Özgürce gezmek gibisi var mı diyordum. Doğaçlama planlara bayılırım. Ya da bayılırdım demek daha doğrusu. Artık o enerjimin kalmadığını hissediyorum. Arkadaşlarımın çocukları büyüdükçe onlara özenmeye başladım. Şimdi bir çocuğum olsaydı, onun elinden tutup yürüseydim, ona bir şeyler öğretseydim, gezdiğim yerlerin fotoğraflarını gösterseydim, anlatsaydım, birlikte bir şeyler yapsaydık, alışverişe çıksaydık, bir çocuğum olsa hayatım şu anda çok renkli olabilirdi. Hatta anlamlı. Pişmanım, anne olmadığım için çok pişmanım. Şimdi bir baba adayı bulmam neredeyse imkansız. otuz dokuz yaşındayım. Bu saatten sonra hem de pandemide kimi bulacağım da çocuğumun babası olacak kadar seveceğim. Son erkek arkadaşımla birlikteyken anne olmak istediğimi hissetmeye başlamıştım. Ona itiraf edememiştim çünkü beni eskiden beri tanıyordu. Çocuklara mesafeli bakıyorken onu evlenip çocuk yapmaya ikna etmem neredeyse imkansızdı. Zaten ona çok da güvenememiştim. Artık çok geç. Anne olamadım. Anne olamamış kadınlardan birisiyim artık. Bu şekilde hayatıma devam etmek acı veriyor. Şu yaşımda diyorum ki anne olmayı isterdim. Çocuk yapmadığım için pişmanım. Kendimi boşlukta gibi hissediyorum. Hayatım dönüp dolaşıp aynı şeylerle dolu. Pandemi falan umurumda değil. Çocuğumla eve kapanmaya da razı olurdum sanırım. Evde bu kadar monoton bir hayat süreceğime karantinalar daha eğlenceli olabilirdi. Bebek bezleri veya el işi kağıtlarıyla dolu olsa bile. Üçüncü itiraf. Evlenirken aklın neredeydi diyebilirsiniz. Fakat o iş öyle değil. Eşimi çok seviyorum. Bir sevgili olarak gayet iyi. Eş olarak da iyi olmaya çalışıyor. Fakat onu bir baba olarak düşünemiyorum. Özellikle de akrabalarını düşününce eşimin o aileden nasıl çıktığına şaşırıyorum. Şimdi evliyken çok iyiyiz ama ya ileride iyice akrabalarına benzerse? Babası ve amcalarına bakıyorum ve hiçbiri de aile babası olarak iyi sayılmaz. Hepsi işlerinde başarılılar. Ailelerine ilgisizler ama. Eşim çok eğlenceli bir insan, iyi bir arkadaş. Fakat baba olacak bir tip değil. Evlenirken aklın neredeydi diyebilirsiniz. Fakat itiraf edeyim ki çocuk yapmayı ben de pek düşünmüyordum.
Şimdi ise artık anne olmak istiyorum. Ama bunu ona söyleyemiyorum. Çocuk yapma fikri çok uzaktı. Ben artık bir bebeğim olsun istiyorum. Evlilik çok sorumluluk isteyen bir şey. Eşim evliliğin getirdiği sorumlulukları bile zaman zaman kaldıramıyor. Ona tepki gösterdiğimde üzülüyor. Bir şeyler yapıp toparlamaya çalışıyor. Beni sevdiğini ve evliliğe hala alışmaya çalıştığını görüyorum. Zaman zaman bu yüzden de düşünüyorum. Acaba hep sevgili mi kalsaydık diye. Yine de günler geçiyor ve ben çocuk istemeye başladım. Bir gün bir aile babası haline gelebilir mi emin değilim. Sanki hep babasına ve amcalarına benzeyecek gibi. Kendimi anne olarak hayal edebiliyorum. Fakat hayallerimde eşim yok maalesef. Dördüncü itiraf. Geçen yıl bir takım sebeplerden boşandığım eşimle iletişimimizi hiç kesmedik. Kötü ayrılmadık. Fakat bazı yanlış anlaşılmalardan dolayı birbirimize kırılmıştık. Bir çocuğumuzun olması bizi birbirimize bağladı. Oğlum haftanın iki günü babasıyla vakit geçiriyor. Hakkını yiyemem. Oğluma hep çok iyi bir baba oldu ve olmaya da devam ediyor. Ayrı kaldıkları vakitlerde bile yokluğunu hiç hissettirmedi ona. Birlikte yaşadığımız eve taşınmamızın sebebi ikimizin de iş yerlerine yakın olmasıydı. Bu yüzden kendisi evden ayrıldıktan sonra da bizle aynı mahallede yeni bir ev tuttu kendine. Sabahları oğlumuzu okula o bırakıyordu. Kısacası her daim aramızda iletişimin kopmadığı bir düzenimiz oldu ayrılsak da. Birbirimizden kötü ayrılmadığımızı söylemiştim. Belki severek bile ayrılmışızdır. Fakat birbirimize söylediğimiz sözleri kaldıramadık galiba. Belki telafi edilebilen şeylerdi. Ama ikimiz de normal şartlarda inatçı insanlar olduğumuzdan huyumuzdan vazgeçmedik ve ilişkimizi sona erdirme kararı verdik. Birbirimize ne dava sürecinde ne de sonrasında anlattığım üzere hiç sıkıntı çıkartmadık. Tüm bunlara sebep olan şey tek bir tartışmaydı ve ilişkimizin sonu oldu. Sen de pişman mısın derseniz cevabını veremem. Birbirimizi boş yere kırdığımızı da düşündüm. Hatta bir dönem ama şu an yaşadığım hayattan memnun olduğum için çok da üstünde durmadım. Belli ki eski eşim bu konunun üzerinde bir hayli düşünmüş. Geçen hafta bana olan hislerinin henüz sonlanmadığından bahsetti. Böyle bir şeyi söyleyebildiğini hiç düşünememiştim. Çünkü genelde kendisi hislerini çok net ifade edebilen birisi değildir. Neden böyle bir hisse bir yıl sonra kapıldığını sorduğumda ilk günden beri pişman olduğunu ama gururundan bunu açıklayamadığını söyledi. Beni gerçekten kırdığı için dava sürecinden beri pişman olduğunu ama bunu bana açıklarsa onu affetmeyeceğimi düşündüğünü söyledi. Ne yapacağımı ve ne söyleyeceğimi pek bilemediğimden bunu sormakla yetindim. Kafamın karışmadığını söylersem doğru söylemiş olmam. Sevgimin ve saygımın bitmemiş olması onu eskisi gibi görebileceğimi sağlar mıydı acaba? Keşke kendimi biraz daha dinlemiş olsaydım ve hislerim tazeyken neler yaşadığımı ona net bir şekilde aktarabilseydim. Söyledikleri karşısında pek bir cevap veremedim.
Oğlumuzu almaya geldiği sırada oldu tüm bu söylediklerim. O sırada hazırladığımız çantasıyla birlikte oğlum geldi ve babasıyla birlikte gitti. O anlık cevap verme mecburiyetinden kurtulduğum için kendimi çok şanslı hissettim. Şimdi oğlum iki gün boyunca babasında kalacak ve bu süre umarım bana hislerimi dinleyebilmem açısından yardımcı olur. Ne cevap vermem gerektiği ya da cevap vermemem gerektiği konusunda kararsızım. Bana bu konu hakkında bir şeyler söylerseniz çok sevinirim.